Herkese selamlar dostlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün tek kutudan nasıl karakter çıkartılır izleyin. Bakın şimdi. İlk önce şuradan geliyoruz. Yeni gelen karakterlerden, yani eski olmasın, bir karaktere geliyoruz. Oo, yıldız puanı dükkanı duruyor. Bu neymiş böyle? Kral Yengeç Tik. Vay anasını. Neyse arkadaşlar, buradan geliyoruz. New Hero yazdık ve kutuyu açacağız ama ilk önce dili Portekizce yapıyoruz dostlar. Tek kutudan nasıl karakter çıkartılır çok çok iyi izleyin. Şuradan bir beleş kutumuzu alalım arkadaşlar. Beleş kutu boş çıktı. Şimdi geliyoruz dükkana. Büyük kutuyu açıyoruz. Açtık. otuz üç yazdı. Bul. Nita. Karakter geliyor. Allah kahretmesin. Arkadaşlar ama gördüğünüz gibi yüzde yüz işe yarıyor. Kesinlikle yapın. Kendinize çok iyi bakın. Çok kısa bir video. Like ve yorum atmayı unutmayın. Arkadaşlar siz de kesinlikle yapın. Gördüğünüz gibi boş geçmiyor. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.